Devamı, ruhun ötesindeki intikam, geri dönüş yok. Honovi'nin intikamı mahalleyi sindirmişti ama onun için bu sadece başlangıçtı. Her gece daha derine inmeye, daha karanlık yerlere ulaşmaya başladı. Astral bedenini kontrol ettikçe daha korkunç yetenekler geliştirdi. Artık sadece izlemekle kalmıyor, insanların en korktuğu anı gerçek gibi yaşatabiliyordu. Bir gece Honovi'nin karşısına kasap David çıktı. Mahallede herkesin korktuğu, sokak hayvanlarını bile işkenceyle öldüren David, polis bile onunla uğraşmaya cesaret edememişti. Ama Honovi cesaret ediyordu. Hem de ruhuyla. O gece David horul horul uyurken Honovi onun rüyasına girdi. Rüyada David kasap dükkanında yalnızdı. Ama et kancalarına asılan etler insan bedenlerine dönüşmeye başladı. David çığlık atmaya çalıştı ama sesi çıkmadı. Karanlık bir duman kaplamıştı her yeri. Honovi gölge halinde karşısına çıktı ve şöyle fısıldadı. Bu gece kimseyi kesmeyeceksin. Bu gece sen parçalanacaksın. Sabah David'in dükkanı kapalıydı. Camdan bakanlar onu yere çökmüş, kendi et bıçaklarından korkar halde buldu. Mahalle yavaş yavaş değişmeye başlamıştı. Kötüler evlerinden çıkamaz olmuş, sesler kesilmişti. Ama Honovi'nin gözüne daha fazlası çarpıyordu. Karanlık sırlar.